Bebe, biliyor musun? Tom ve arkadaşlarını oynayınca oyunun içerisinde Cartoon Cat geliyormuş. Abiş ya, sen bu haberleri nereden alıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Senin haberin yok herhalde bebe. YouTube çalkalanıyor, çalkalanıyor. Pardon da nasıl geliyormuş acaba? Ben kaç kere oynadım oyunu. Hiç de öyle bir şey yok. İnanmıyorsun herhalde bebe. Hani yıllar önce bir video çekmiştik. İzlenme rekorları kırmıştı. Onda da aynısı olmuştu. Hatırladın mı? Evet abiş, hatırladım hatırladım. Ama bu oyunu sürekli oynuyorum. Hiç de öyle bir şey olmuyor. Tamam bebe, o zaman sana uygulamalı göstereceğim. Hadi oyunu aç bakalım. Ee, şey abiş, biraz korkuyorum ama. Vallahi ben de korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Bu oyunu oynamamız gerekiyor. Hadi bebe, getir annemin telefonunu. Peki abiş, tamam tamam, hemen getiriyorum. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten Tom ve arkadaşlarının evine Cartoon Cat geliyormuş. Hem de çok değişik değişik şekillerde. Geldim abiş. Hadi oyunu aç bakalım. İşte her zamanki gibi ilk önce doğum yılımızı soruyor. Bebe, sen kaç yılında doğmuştun?
iki bin on beş.
Hemen ayarlıyoruz iki bin on beşi. İşte bak, Tom geldi. Hem de topuyla birlikte. El bize topu oynattır diyor. Çok güzel top sektiriyorsun Tom. Etrafında da çizgili bir hale var. İşte her zamanki gibi gene çişi geldi. Tuvalete oturduk, kapısını çektik. Aa, inanmıyorum. Orada Angela varmış. Tamam, hemen peşine gidiyoruz. Ay, Angela ile ilk karşılaşmaları. Merhaba. Gördün mü bak, birbirlerini özlemişler işte. Ve şimdi otobüse biniyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz. Spor merkezi var, alışveriş merkezi var. Çok güzel bir markete girdik. Öf, pizza şahane gözüküyor arkadaşlar. Ve altınlarımızı da aldık tabii ki. Ve bir sürü de yapıştırma. Ve stickerlarımızı güzelce yapıştırıyoruz. İşte tekrar evimize geldik. Ee Pepe, Cartoon Cat falan gözükmüyor. Bir dakika bebe, sabırlı ol biraz. Ay, evleri de pek güzelmiş bu arada.
Oyun oynayalım mı?
Hadi oynayalım oynayalım.
Hani oyun?
Kavanozda çarpışma, misket karışıklığı,
Bu çok güzel, bunu oynayalım.
yılanlar ve merdivenler. Zar attık ve dört geldi. iki geldi.
Şimdi de üç geldi. iki geldi. Ve dört geldi.
Biz maviyiz. O da kırmızı.
Ve merdivenle yukarı çıkıyoruz. Angela bahçeye doğru yürüyor arkadaşlar. Havuzları var, oyun alanları var. Oturmuş öyle güzel güzel dinleniyor. Oo, kum alanı bile var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom'un canı sıkılıyor. Ona bir tane kaydırak verdik.
Bakalım Angela ne yapmış? Aa bakın.
Angela kumdan bir tane kalp yapmış arkadaşlar. Ve işte Tom'un canı sıkıldığı için onu havuza attık arkadaşlar.
Aa bakın Angela da ne yapmış?
Bir tane kumdan Yunus yapmış. Ve Angela'yı da havuza attık. Anlaşılan hala canları sıkılıyor. Aa arkadaşlar, Angela kendini hasta hissediyor. Tüh, yattı, görüyor musunuz? Tom da kendini hasta hissediyor. Eyvah, ikisi birden hasta oldu.
Hasta değil, uykuları geldi.
Ama tamam da kırmızı ay çıktı.
O uyku demek.
E iyi madem, mışıl mışıl uyusunlar hadi. Gürültü yapmayalım biz de. İşte arkadaşlar Angela uyandı. Şimdi de yemek yemek istiyor. Oo, çok güzel bir pizza.
Bakın şimdi ne olacak?
Eyvah, biber verdik Angela'ya. Bir tane daha biber veriyoruz. Çok yandı arkadaşlar, çok yandı. Şimdi bir tane yeşil elma, bir tane pizza.
Markete çıkalım mı?
Evet, kahvaltılık pek bir şey kalmamış. Hadi markete çıkalım o zaman. İşte pizzalarımızı aldık, yiyeceklerimizi aldık. Oh, dondurma da aldık. Yeşil elma, çikolata.
Doymuş.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hank da geldi evimize. Ve işte Tom geliyor. Merhaba Tom. Nasılsın, iyi misin? Hadi biraz bahçeye çıkalım, ne dersiniz? Ee, Tom yattı uyudu. Angela da bütün gün şarkı söylüyor. Ama bahçeden bir takım sesler geliyor. Yıldırım düştü sanki. Hadi hemen bahçeye gidelim, bir bakalım neler oluyor. İnanmıyorum arkadaşlar. Yağmur başlamış. Rüzgar çıkmış. Anlaşılan buraya da sonbahar gelmiş. O da ne abiş? Cartoon Cat geldi.
İşte Tom geliyor. Eyvah! Cartoon Cat'i gördü. Evet Tom, bence de. Korkudan çişi geldi, görüyor musunuz? Tamam tamam, İlk önce seni tuvalete gönderelim. Bir dakika, biraz da Angela'ya bakalım. Hala bahçeden sesler geliyor. Hadi gel Angela, bakalım bahçede ne var? İnanmıyorum arkadaşlar. Cartoon Cat kaydırağa dönüşmüş. Ay, bizimkiler görmeseler bari. Bakayım ne yapıyorlar. Hadi çocuklar gelin bakın bahçede neler oluyor. En nihayet geldiniz ve gördünüz işte. Evet evet, bence de çok korkunç. Angela, sen en iyisi kumla oyna da sakın kaydıraktan kayma. Arkadaşlar gördünüz mü? Yine yağmur başladı. Tom ve Hank Cartoon Cat'in yanına yaklaşıp duruyorlar. Hayır Hank, onun yanından çık. Seni atıp duruyor, görmüyor musun? Tom'u da uzaklara fırlattı. Ah çocuklar ah, biliyorum birinizin uykusu geldi, birinizin tuvaleti geldi. Ama sabredin, yanından dikkatli bir şekilde geçin. Değmeyin sakın ona. Maalesef değeni fırlatıp atıyor bu Cartoon Cat kaydırağı. Vallahi Angela ve Hank çok kötü durumdalar şu anda. Ee, Tom nereye gitti peki? İnanmıyorum, Tom hiçbir şey olmamış gibi havuzda oynamaya devam ediyor. İşte Tom da kaydırağa değdi ve onu da fırlattı attı. Bebe, kendileri çıkamıyorlar herhalde. En iyisi yardımcı olalım. O da ne? Bir yıldırım düştü. Ve kaydırak yok oldu. Tamam çocuklar, artık güvendesiniz. Evinize rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Hank'ı tuvalete koyalım. Ve Tom'un da çok uykusu geldi. Tabii ki bu kadar macera herkesi yordu. Abiş, çok bağırarak konuşuyorsun ha. Biraz daha dikkatli olsana. Uyuyorlar, görmüyor musun? Tamam bebe. Ufak ufak uzayalım o zaman. Merak ediyorum. Acaba tekrar gelir mi Cartoon Cat kaydırağa? Bir bakalım mı bahçeye, ne dersin? Yuppi! Gelen yıldırım ve yağışlar Cartoon Cat'i yendi. Uykudan sonra oyun alanı Angela ve Tom için hazır abiş. O da ne bebe? Yine yıldırım çarptı. Yine mi Cartoon Cat geliyor acaba? Hayır.